Bugün evdeki ustalara çiğ köfte yapıyorum. Sabah erkenden işe başladıkları için onlara güzel bir sofra hazırlamak istedim. Ustama sorduğumda en sevdiği yemeğin çiğ köfte olduğunu söyledi. Ben de hemen bulguru sıcak suda beklettim.
Ama sen bu konuşmada çiğ köfte yapamazsın.
Baharatlar ve nar ekşisini ekledikten sonra harcı bir süre yoğurdum. Daha sonra zeytinyağında
Avokado eklese patlarım harbi gülmekten.
beklettim ve rendelediğim soğanı koyarak tekrar yoğurmaya devam ettim.
Nasıl süsleyecek acaba?
Bu yemeğe çok yakışan nar ekşisinden havyar yapmak için nar ekşisine toz jelatin ekledim. O sırada çiğ köftenin kıvamını anlamak için harcı ters çevirerek kontrol ettim.
Bir de nasıl bir evleri varsa her gün usta geliyor ya. Ne bu birader, holding binası mı ya?
Kestim, üzerine harcı yerleştirdim. Ve lezzet
Abla bu artık hani viral olsun diye yapılmış bir şey.
olduğunu düşündüğüm avokadodan balık sırtına benzer dekoratif bir şekil verdim.
<laughs> Ya abla yürü git ya. <laughs> Bilerek yapıyor artık ya.
Jelatin ile karıştırdığım nar ekşisini şırınga yardımıyla çektim. Soğuttuğum yağın içine dökerek havyara dönüştürdüm. Bolca yenilebilir çiçek ile süslemek istedim ama sonradan ustanın beğenmeyeceğini düşünerek birkaç tanesini çıkardım. Tabağı daha da güzel sunabilmek için büyük bir marul parçasını kestim. İstediğim şekle getirdim.
Abi böyle olur mu? Lavaşı koyacaksın. Lup duble çiğ köfteyi dizeceksin şöyle elinle elinle elinle. Üstüne de bak nar ekşisi değil. %1 nar ekşisi aromalı özel çiğ köfte <laughs> sosları var. O zehirli. Onlardan koyacaksın.
Şekildeydi. Ömer Usta sıradan bir çiğ köfte sunumu ile karşılaşacağını düşündüğü
<laughs> Ömer Usta'ya bak.
için endişelendiğini ve tabağı gördüğünde ise çok beğendiğini ve mutlu olduğunu söyledi. Şalgamı da keyifle içti.